Merhaba sevgili arkadaşlar, bu eğitim videomuzda 9. sınıflar tarih dersi 1. dönem 2. örnek sınav soruları birlikteyiz. Bu sınav soruları Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanmıştır. İlk sorumuza başlayalım. Bir tarihçinin araştırma yaparken deney ve gözlem metotlarını kullanamama nedenini kısaca yazın. Evet, burada niçin tarih araştırmalarında deney yapılamaz, gözlem yapılamaz? Bunu bize sormakta. Çünkü arkadaşlar tarih geçmişi anlattığından dolayı gözlem ve deney yapılamaz. Cevabımı yazıyorum kısaca. Tarihin geçmişte yaşanılan olayları incelemesi olarak yazabiliriz. Bundan dolayı deney ve gözlem yapılamaz. İkinci sorumuza devam edelim. Günümüzde kullanılan alfabenin bulunup geliştirilmesinde Fenike, İyon, Roma gibi farklı uygarlıkların katkısının olması neyin göstergesidir? Kısaca yazalım. Evet, burada toplumlar ve kültürler birbirinden etkilenir ve bu sayede medeniyetler oluşur arkadaşlar. Üçüncü soru, milattan önce 13. yüzyıl sonları ile milattan önce 12. yüzyıl başlarında Ege göçleri yaşanmıştır. Bu göçlerin Yunanistan'da başlamasındaki nedenlerine iki örnek yazalım. Evet, burada Ege bölgesinde bulunan Yunanistan'daki göçü soruyor arkadaşlar. Yunanistan dağlık bir bölge olması, düzeltiyorum şuraya. Yunanistan dağlık bir bölge olduğu için olabilir. Dağlık olduğu için arkadaşlar tarım alanları yetersizdir. Yunanistan'da yaşanan kıtlığı buna gösterebiliriz. Kıtlık ve nüfus artışı da etkilemiş olabilir. Bunlardan iki tanesi bizim cevaplarımıza yeterli olacaktır. 4. Mezopotamya'da yaşayan Sümerlerin merkezi bir devlet kuramadıklarını gösteren bir kanıt yazınız. Evet, burada Sümerlerin bağımsız sitelerden oluşması, Ve bu bağımsız sitelerin başında yönetici olarak arkadaşlar bir kralın olması. Yani her sitenin başında farklı bir kral vardı. Her sitenin ayrı kuralları, ayrı hukuk kuralları vardı. Beşinci soru. İlk çağda görülen siyasi yönetim biçimleri ilgili aşağıdaki soruları cevaplandıralım. İlk çağ uygarlıklarında aristokrat arasında belli bir zümrenin krallığı yönetme hakkının kendilerinde olduğunu iddia etmesi ve yöneticilerin sadece o gruptan seçilmesi hangi yönetim anlayışını doğurmuştur? Bu yönetim anlayışı oligarşi. İkinci sorumuza bakalım. B'ye. İlk çağ Yunan medeniyetlerinde ülke yönetiminin zorla ele geçiren kişinin başta olduğu yönetim anlayışı. Bu da tiranlık. Altıncı soru. Suç işlenmesini önlemek isteyen Babil hükümdarı Hammurabi hukuk alanında hangi kuralları uygulamıştır? Evet, kısas uygulamış arkadaşlar. Kısas ne demek? Göze göz, dişe diş yöntemini uygulamıştır. Yedinci soru. Ortaçağ Avrupa'sında siyasi gücün krala ait olduğunu, kralın siyasi otoritesini mutlak sadakat şartıyla derebeyliğe bıraktığı sistemin adı. Bu sistem arkadaşlar feodalizm. 8. soruyla devam edelim. 8. soru. İç Asya'da egemenlik kuran Moğolların temel geçim kaynaklarının hayvancılık olmasının nedeni. Evet, burada Moğolistan iklim şartlarının tarıma elverişli olmaması söylenebilir arkadaşlar. Bundan dolayı tarım değil hayvancılık daha çok yapılmak zorunda kalınmıştır. 9. soru. İlk çağda Hindistan'da siyasi birliğe sahip güçlü bir devletin kurulamama nedeni nedir arkadaşlar? Hindistan'da bir sistem var arkadaşlar. Bu sistemin adı neydi? Kast sistemi vardı. Kast sistemi olduğu için arkadaşlar siyasi birliğe sahip güçlü bir devlet kurulamıyordu. 10. ve son soru. İlk çağ ve Orta Çağ'da önemli bir yere sahip olan İpek Yolu'nun bu yol üzerinde bulunan toplumlara ve devletlere ne gibi etkileri olmuştur arkadaşlar? Bu devletlere öncelikle ticaretin gelişmesini sağlamıştır. Ticaret gelişti.
Kültürel gelişme sağlandı. Ticaret sayesinde arkadaşlar kültürler birbirlerini etkilemeye başladı. Ve en önemlisi savaşlar. İpek yolundan dolayı siyasi savaşlar yapılmaya başlandı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.